Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar. İnşallah bugün kayıtlardan azade olan, yani kayıtsız olan o insan hakikati üzerine konuşalım istedim hep beraber. Şimdi ne elde edersek edelim canlar, bu elde etme zamanının gelmesini bekler. Yani zamanı geldiğinde ancak o elde ediş açığa çıkar. Ve ne kaybedersek kaybedelim, ölüm dahil, çünkü orada da canımızı kaybediyoruz. Yani bu bedeni kullanımdan çıkıyor çünkü kaybediyoruz. O da zamanının gelmesine bağlı. Yani bir sıra var, o sıranın gelmesini bekliyoruz. Biz zamandan memnun olmak ve sıramızı da mutlak suretle kabul etmek zorundayız. İsyan etsek, inkar etsek boşa. Zamanı geldiğinde, sırası geldiğinde başa gelen mutlak suretle gelecek. Önlemenin mümkünatı yok. Ve işte tam da bu manalar gereği ister kazanç ister kayıp, her türlü bu oluşlarda içimize bazen hüzün, mutsuzluk, umutsuzluk, kimi zaman da neşe, mutluluk ve sevinç dolar. İşte tüm bunlardan azade olmaksa tasavvufta kayıtlardan azade olmak diye tanımlanır. Eğer insan bu anlamda kendisini kayıtlardan azade edemiyorsa gördüğü nesnelerle sıkı sıkıya bağlıdır demektir. Yani varlığı dışındaki birim ve nesnelerle sıkı sıkıya bağlantıda olan bir birimin kayıtlardan azade olması mümkün değil. Çünkü o şirk içinde olduğundan ayrı varlıklar görüp onlara da sıkı sıkıya bağlıdır. Ve onlardan gelen hüzün ve neşe ardı kesilmeyecek oluşlarla kendisine yansıyacaktır. Ve dolayısıyla da onun kayıtlılıktan azade olması bu anlamda mümkün olmayacaktır. Dikkat edelim canlar. Mutluluk mutlaka felakete dayanıyor bir ucu. Felaket de mutluluğa dayanıyor. Altında, birbirinin altında pusuya yatmış bekliyorlar. Hani gece gündüz gibi, artı eksi gibi, iyi kötü gibi. Şu halde aslında ister mutluluk ister felaket, bunların biri diğerine her an dönüşüyor. İyilik de kötülüğe dönüşüyor. Her an bir dönüşüm var. Ve bu sürecin, bu gitgelin nereye kadar gideceği ve nerede sona ereceğini de hakikatinde kimse bilmiyor.
Bu anlamda bakacak olursak mutlak anlamda bir doğru ve mutlak anlamda bir yanlış da aslında tanımlanamaz. Neden? Doğru bildiğin şey dönüp dolaşıp bir gün yanlış olarak karşına çıkıyor. Ve yanlış olan bir şey de bir bakıyorsunuz doğru olarak rücu etmiş, karşınıza gelmiş. İyi olan bir şey bile kötü olmaya dönüşebiliyor. Kötü olan şey de iyiye. Aslında canlar, sistemin, sünnetullah'ın yani varlık aleminin temel bir kuralı bu. Ve o yüzden insanlar bunu deşifre edemediğinden, bu durumu tefekkür edip bunun üstüne çıkamadığından ve kayıtsızlık noktasına gelemediğinden ne oluyor? Sürekli hayal kırıklığı yaşıyorlar. Yine dikkat edelim canlar, örnekler çok. Kendi hayatlarınıza bakın, çevrenize bakın, arkadaşlarınıza bakın, ananıza babanıza bakın, eşlerinize bakın. Her yerde gördüğünüz bir şey. Bir zaman önde giden sonunda mutlak geriye kalıyor. Bir gün başkalarını izleyip takip eden, onların peşine giden bir bakmış, onun ardından gidiliyor. Dikkat edin, bir şeyi soğutmak için üflersiniz ya, bir bakmışsınız nefesinizle o ısınmaya başlamış. Bir şeyi ısıtmak için üflersiniz, bir bakmışsınız nefesinizle onu soğutmuşsunuz. Güçlü olmaya çalışan bir bakmışsınız sonunda çok zayıf düşmüş. Zayıf kalmayı murad eden de bir bakmış inanılmaz güçlenivermiş. Emniyetteyim diye her şeyi garanti ettim diye bakarken bir bakmışsınız en büyük tehlikeler, kazalar sizi bulmuş. Bir bakmışsınız en tehlikede, en gariban, en sıkışmış halde hissettiğinizde bir bakmışsınız en emniyette, en güvende olan siz olmuşsunuz. Onlarca örnek verilebilir bu konu hakkında. Allahü Teala Ehad ve Samet olması sebebiyle canlar varlık aleminin her zerresinde daim ve kaimdir. Bu konuda birçok videoda bilgi verdik zaten. Ne dedik? Mekansızlıktır mekanı dedik. Ama onun olmadığı hiçbir yer ya da hiçbir şey de söz konusu değildir. Çünkü o kayyumdur. Ve o bu konumuyla bütün farklılıkların ve zıtlıkların üzerindedir. Yani Allahü Teala'nın bakış açısından aslında bakılacak olursa bu zıtlıkların hiçbiri yoktur ve hiçbiri arasında da fark yoktur. Aynı Esma-ül Hüsna'sında olduğu gibi. Bizim bakış açımızdaki sığlıktan kaynaklanan durumlardan dolayı Allah alem biz bunları zıt algılıyoruz. Bize göre iyi kötü tercihlerinden dolayı. Ama Allah-u Teala'nın bakış açısından bakıldığında böyle bir zıtlık kesinlikle söz konusu değil.
Hakiki insan manasına ulaşmış birimde kayıtlı bir zihin kesinlikle kalmaz ve o kayıtlardan kesinlikle azadedir. Zaten o insanların zihinlerini kendi zihni kılar. Çok önemli, inanılmaz bir etki oluşturur. İyi olana iyi muamele eder ama iyi olmayana da iyi muamele eder. Çünkü kendi tabiatı gereği onun her şeyi iyidir. Samimi olana zaten samimidir, samimi olmayana da samimidir. Çünkü tabiatı gereği o her şekilde samimidir. O bu dünyada yaşamaktayken an manasına ulaşmıştır ve son derece bilinçlidir. Bu nedenle de esnek bir tavır takınır, her şeye hüsnü zan besler. Oysa alelade bizler gibi avamdan insanlar ne yapar? Gözünü kulağını dört açar, her an dikkatli olur. Ve onda tevhid manası oluşmadığından ne olur? Her an kendini kayırır, kendini kollar. Ve geleni de ne olarak görür? Hep zan olarak karşıdan bilir. Oysa kamil insan aslında bu anlamda tam da bu akışın tersine her konuda bir bebek saflığında bir tutum içinde olur ve o şekilde davranışlar açığa çıkarır. Yunus Emre dizisini seyreden varsa aranızda Allah alem, orada Tapduk Emre'nin tavırlarına dikkat edin. Her zaman çok saf ve her zaman bir bebek gibi gülümsemesi ve tavrı her zaman. Gerçekten çok güzel canlandırmışlar. Allahü Teala hiç kuşkusuz her şeye sirayet etmiş, her zerreyi kaplamıştır. Yani her yerde hazır ve nazırdır. Yani o alemde her yerdedir. Çünkü alem bizzatihi Allahü Teala'nın tecellisidir zaten. Bu anlamda zahiri alemde bulunan tüm nesneler bile bu halleriyle ve her biri de kendine has tavır ve biçimde Allahü Teala'nın şenleri hükmündedir ve her an onu aşikar etmektedirler aslında. Ama bütün alemde bilinç ve idrak sahibi olan yalnızca ve yalnızca insandır. Bu ne demektir? Allahü Teala'yı batınen idrak edebilecek durumda olan yalnızca insandır alemde. Çünkü o kendisinin de Allahü Teala'nın bir tecellisi olduğunu bilir. O mutlak olanın hay olarak, dikkat edin, tıpkı bir nabzın atması gibi her an kendinde onun hayatiyetini hisseder. Ve onunla her dem temas içinde olduğunu mutlak olarak bilir. Ve derinliklerinde onu her an sezer, hisseder, ötelemeden İnşallah. Hiçbir şekilde ötelemeden. Kamil insan zahirdeki birim ve nesnelerin ve onlara dönük faaliyetlerin kendisini Allahü Teala'dan uzaklaştırmaktan başka hiçbir işe yaramadığını bilir. Ve o yüzden de gözle görünene değil, kendi derununda bulunana itibar eder.
Çünkü Allahü Teala zaten en somut şekilde, yani kat'i bir bilinçle Allah alem onun kendi batınındadır. Mutlak olarak bunun hakikatine ermiştir o insan. Ne kadar dış aleme dönük olursa bir birim, mutlak olanla yani derundakiyle teması o kadar azalıyor canlar. Şu halde yapılması gereken ne? Aslında kişinin kendi gönül evinde oturup dışarı çıkmaması. Burada anlatılmak istenen mesele tek başımıza kalalım, bir yere kapanalım demek değil. Dışarıda var algısıyla, var zannıyla hiçbir şeyi o gönül evine koymamak bu noktada kasıt. Ve kısacası insan ne kadar dışarı çıkarsa, yani kendi derunundan ne kadar uzaklaşıp alemdekilere varlık vererek ayrılık oluşturur ve ne kadar çok dışarıya yönelirse o kadar az biliş açığa çıkar. İşte tam da bundan dolayı anda duran ins, yani kamil olan insan dışarıya hiç çıkmadan kendi içsel zenginliğinde gerekli olan her şeyi bilir. Ve hiç bakmadan bu noktada aydınlanma onda açığa çıkar ve hiç teşebbüste dahi bulunmadan Allah alem her arzu ettiği şey karşısında bulur ve her adım attığı noktada azıcık çabayla mutlak anlamda sonuca ulaşacak şekilde eylemler açığa çıkarır. Yani başarı onun için bu noktada kaçınılmaz olur diyerek sohbetimi burada bitirmek istiyorum Allah alem. İnşallah faydalı bir sohbet olmuştur diyorum. Hepinizi seviyorum canlar. Hoşça kalın.